Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Bugün sizlerle bu üzerimdeki hırkanın yapımını paylaşacağım. Aslında bu hırka bana böyle çok geçmiş kokulu, böyle sanki dede hırkasıymış gibi bir model olarak geliyor. Ama bu sıralar böyle Korelilerin özellikle bunları böyle güzel güzel giydiklerini gördüm. Bu model benim de çok hoşuma gittiği için yapmak istedim. Belki benim gibi düşünenler de kolay bir şekilde nasıl yapacağını görmek isterler dedim. Şimdi bu hırkanın nasıl yapıldığına geçebiliriz. Zaten çok basit, yani hiçbir şey yok. Eğer videom hoşunuza giderse beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Hırkam için böyle pembe beyaz geçişli bir örgü kumaş kullanacağım. Bu kumaş oldukça kalın ve sıkı örülmüş. Yani böyle kazaktan çok dış giyim için, hırka gibi şeyler için güzel olabilirdi. Kumaşımı 4 kat seriyorum ve üzerine böyle bir sweatshirtümü yerleştiriyorum. Bunu tamamen aslında sadece nasıl kesildiğini göstermek için yerleştireceğim. Çünkü bundan çok daha farklı keseceğim. Sweatshirt'ümü ikiye katlayıp kumaşın kat yerine yerleştirdikten sonra bu şekilde etrafından kesmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi omuz kısmını sweatshirt'ten çok çok daha uzun yapıyorum. Aynı zamanda kol oyuntusunu da çok geniş bir şekilde bırakıyorum. Ve hırkanın boyunun da oldukça uzun olmasını istediğim için sweatshirt'ümün altından kesmeye devam ediyorum. Ben burada göz kararı yaptım ama istediğiniz boyutu omzunuzdan itibaren ölçerek o şekilde de kesebilirsiniz. Parçamı kestikten sonra bir tanesini kenara alıyorum ve ön parça için kesim yapacağım. Kol kısmını bu şekilde tıraşlıyorum. Bu tarz kumaşlar çok fazla kenarlarında kıvırma yapıyor. Aynı ince penyeler gibi. Onun için böyle ayarlaması birazcık zor oluyor ama dikkat edince hiçbir sorun olmuyor. Şimdi yakasını tıraşlayacağım. Yakasını gördüğünüz gibi aşağıya çok oval bir şekilde getiriyorum ve ortasını da ayırıyorum. Normalde tabii ki ön parçayı keserken bir tık pay bırakmamız gerekiyor ki düğmeli olduğunda oradaki patlardan daralma yapmasın. Ama ben bunu şu anda göz ardı ediyorum. Zaten içine biye geçeceğim, yani içeriye kıvırmayacağım. Ve hırka da zaten oldukça bol olduğu için hiçbir sorun yaşatmayacak bana. Ön ve arka parçalarımı üst üste koyuyorum ve omuzlarından dikeceğim. Şimdi kolları keseceğiz. Kolum için yine kumaşımı 4 kat seriyorum ve sweatshirt'ümün kol parçasını buraya yerleştiriyorum. Daha sonra etrafından kesiyorum. Burada dikkat etmemiz gereken tek şey, bedeni sweatshirt'e göre çok daha geniş yaptığımız için özellikle kol oyuntularını burayı da geniş yapmamız gerekiyor. Ama sadece bu kıvrımlı olan kısmı biraz daha geniş kesin. Ben burada bütün kolu tamamen geniş kesmişim. Onun için şimdi tıraşlıyorum orayı, düzeltiyorum yani.
Kol parçalarımı kestikten sonra bu şekilde ayırıyorum ve bir kenarını tıraşlıyorum. Burası ön tarafa gelecek, iğneyle işaretliyorum. Ön ve arka parçalarımı birleştirdiğim yerden bu kol oyuntusunu açıyorum, önüme yerleştiriyorum ve kolumu buraya ön parçaya denk gelecek tarafa dikkat ederek iğneliyorum. Önce ortadan başlıyorum, daha sonra kenarlara doğru geliyorum. Parmağımla gösterdiğim yerlerden düz dikişe dikip sürfile çekeceğim. Bu tarz örme kumaşlarda sürfile önemli çünkü kumaşlar atabiliyor ve zaten örgü şeklinde olduğu için ilmek ilmek açılıyor gidiyor. Parçalarımı diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi kol altıyla beraber yan tarafları tamamen birleştireceğim. Bunun için kenarlarını iğneleyeceğim çünkü kumaşım çok fazla kıvrılıyor. Siz de mutlaka böyle kumaşlarda iğneleyin. İğnelerken tam bu kol altından başlıyorum çünkü kol dikişlerini birbirlerinin üzerine denk getiriyorum. Ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi kol uçlarımı ve alt tarafı kapatacağım. Bunun için şöyle kalın bir şekilde içeriye katlayacağım. Ama ben burada tek kat göstermişim. İki kat yapacağım. Yani kol parçalarımı da şu anda aşağıda gösterdiğim gibi kalın bir şekilde iki kez içeriye kıvıracağım ve kenarlarından düz dikişle dikeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyorlar. Şimdi gelelim hırkamızın ön tarafını yapmaya. Bunun için biye kullanacağız. Upuzun bu bir etek ucundan diğer etek ucuna kadar tamamen hırkamın ön tarafını kaplayacak şekilde biye kestim. Kumaşım yetmediği için ben bunu iki parça halinde yapıp omuzdan birleştirmeyi düşünüyorum. Kumaşım tek parça halinde çıkaracağım kadar çok olmadığı için iki parça kestim ve bunları omuzdan birleştireceğim. Biyemi gördüğünüz gibi hırkanın ön tarafına iğneliyorum. Yüzleri birbirine gelecek şekilde. Ve bu ön tarafın şu aşağıya doğru açılan kısmını biraz daha içeriden yapmaya karar verdim. Çok kıvrıldığı için zaten keserken tam olarak görememiştim nasıl kestiğimi. Biyeyi dikerken rahatlıkla görebiliyorum böylece.
Bu fazla kalan parçaları da kesip birbirlerine parmağımla gösterdiğim şekilde dikeceğim. Bütün hepsine iğneledim. Dikmeden önce yapmamız gereken bir şey var. O da bu alta lastik takmak. Alt tarafın uzunluğundan bir tık daha kısa olacak şekilde bir lastik aldım elime. Burada çok çok az kısa olması gerekiyor. Çok kısa yaparsanız alt çok torbalanır. Bunu yapmamın sebebi hani bu tarz hırkaların elinizde ördüğünüzde veya fabrikadan çıkışlarında alt tarafında böyle bir lastikli bir şey oluyor. Bu ters düz örülen kısım oluyor. Ama bunu şu anda kumaş için yapamayacağım için buraya lastik takıp böyle hafif o görüntüyü vermek istedim. Lastiklerin uçlarını bu iki kenara iğneliyorum. Ve daha sonra biyemin uçlarını tekrardan bunun üzerine iğneliyorum. Böylece lastiği sabitlemiş olacağız. Biyemi çepeçevre düz dikişle dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi hırkamın iç kısmını önüme seriyorum ve bu diktiğim biyeyi içeriye doğru kıvırıyorum. Ucunu tekrardan minicik içeriye doğru kıvırarak iğneliyorum. Alt kısmın uçlarını da içeri kıvırmayı unutmayın. Şimdi bunu hem iğnelediğim yerlerden hem de kenar kısmının şöyle bir yarım santim kadar içinden tekrardan dikeceğim düz dikişle. Böylece daha düzgün bir görüntü elde ettik gördüğünüz gibi. Bence bu hırkaların olmazsa olmazları şöyle kare tatlış tatlış cepler. Onun için iki tane dikdörtgen alıyorum ve ağızlarını düz dikişle dikiyorum. Ceplerimi hazırladıktan sonra üç kenarını içeriye minicik kıvırarak düz dikişle dikeceğim. Ve ceplerim bu şekilde görünüyor. Ben burada şu anda ekranın sağ tarafında görünen cebi birazcık sündürmüşüm. Yamuk dikmedim. <laughs> Gerçekten dikmedim. Sündürmüşüm ucunu. Onu sonradan düzelttim zaten. Herkes sakin olabilir. Şimdi düğmelerimizi halletmeye geldi sıra. Benim böyle direkt düz bir metal düğmelerim var. Bunu sanırım Ankara'da İzmir Caddesi'nden almıştım. Orada böyle mavi boncuk muydu adı? Şu an tam hatırlamıyorum ama öyle bir yerden almıştım. Bunu da kullanmak istedim. Yakışacağını düşündüm. Düğmelerimi istediğim şekilde yerleştiriyorum. Gözüme hoş gelen kısımlara ilik açıyorum. Eğer ilik açmayı bilmiyorsanız sağ üst köşedeki videodan ayrıntılı bir şekilde öğrenebilirsiniz.
İliklerimi açtıktan sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi yapmam gereken tek şey düğmelerimi dikmek. Hırkam çok geçişli bir hırka olduğu için, yani böyle büyük örgülü bir kumaş olduğu için normal iple dikmeyeceğim, yün iple dikeceğim. Ve beyaz geçişleri olduğu için de beyaz yün ip kullanmayı tercih ettim. İpimi yün iğneme geçiriyorum ve düğmelerimi tek tek dikiyorum. Ve böylece hırkam da bitmiş oluyor. Eğer videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.